Yönüyle bazı durumlar var ki bu defa da biz hiç farkına varmadan onlarla postnişin oluyoruz. Hani belki bir yönüyle nefisle postnişin olma, aynı şeyi paylaşma mevzu, şeytanın da o mevzuda göndermecini size karşı tevcih etmesine vesile oluyor. Çünkü şeytan, bizim nefis bizim bünyemizde onun santrali. Sinyaller gönderiyor, o da çözüyor şifre subayı gibi onları sonra bize telkin ediyor ona hiç farkına varmadan. Beynimizin nöronları o istikamete çalışıyor. O olumsuz şeyleri bir söyledik zannediyoruz. Oysa ki onlar ilhamatı şeytan. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Böyle süslü süslü kelimeler, toplum Kur'an-ı Kerim diyor. İnsanların başını döndürecek kelimeler, şeytan onları kompoze ediyor. Çok edibane kompoze ediyor. Ona üflüyor. O da ben konuştum diyor bu parlak kelimeleri. Birini atıp tutuyorsa bunları bak ben ne güzel böyle kompoze ettim diyor. Oysa ki onlar şeytanın dürtüleri. Evet ama onlar bunların şeytandan olduğunu kabul etmezler. Üstad Hazretleri buyuruyor ki şeytanın en büyük desisesi kendi mevcudiyetini inkar ettirmesidir diyor. Evet, o da ikinci bir gaflet oluyor. Gafletin birisi şeytanın dürtüleriyle mırıldandıkları şeyleri kendi muhakemeleriyle ortaya koymuş gibi zannetme. Bu müzaaf bir cehalet. Bir de burada bunu ben yaptım, ettim yani şeytan yok, nefis yok falan demeleri o mükemmel bir cehalet oluyor. Efendim onun için demişler Farsça'da, bilmiyorum Sadi mi diyor, Hafız-ı Şirazi mi diyor, bilemeyeceğim. Ba mari siyah nişin, ba hud men işin diyor. Simsiyah yılanla, kobra ile postnişin ol ama zinhar nefsinle postnişin olma. Nefsinle aynı posta oturduğun zaman şeytanın sinyalleri hazırdır. Bencilliğine takıldığın zaman, onun dürtüleriyle hareket ettiğin, konuştuğun, baktığın, değerlendirdiğin zaman şeytan sana sinyal gönderiyor demektir. Bu açıdan yani onların atmosferi, onların atmosferine girme, insan müstakim düşüncesini kaybeder. Dengesini kaybeder. Mesavi ahlak dediğimiz şeylere kendisini salar. Hep mühlikat vadilerinde dolaşır. Hafizan Allah. Münciyatın bir zerresi aklına gelmez. Bu iki tabir bildiğiniz gibi İmam Gazali Hazretlerine ait. Fakat galati meşhur olarak Gazali diyoruz. Yaygın ifadesi Gazali. Esas Gazzal demek.
Bazı bazısını işte diyor böyle süslü kelimeleri vahyediyorlar, vahiy sözüyle ifade ediyor. Bu zannediyorum mesela vahide ihtar ediyor denebilirdi bunlar. Mesela telkin ediyor, yulkun filan diyebilirdi. Öyle değil de bir de meselenin böyle masum gösterilmesi, süslü gösterilmesi, sanki ilham gibi böyle bunlar. İçinde, kafasında, nöronlarında, korteksinde onları böyle hususi dosyalanmış şeklinde görünce böyle bunlar bana önem ihtimal yani ilham olarak geldi. Bak ben tam şunu da diyeyim, şunu da diyeyim, şunu da diyeyim filan. Bakın, onun için yuhi vahyi sözüyle ifade ediliyor. Oysa ki şer'i şerifte vahyin şer'i manası Allah tarafından gelen semavi bir şeyi metlu, gayrimetlu, o işi açık enbiya-i izam gibi evliya-i fiham, mukarrebin-i kiram hazaratına birilerine metlu olarak vahiy, diğerlerine de gayrimetlu olarak ilhamlar şeklinde ilkada kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim bir yönüyle orada vahiy kelimesini kullanması esasen o işe muhatap olan insanların o mevzuda işlerine doğan, bir yönüyle kafalarına pompalanan, özür dilerim, pompalanan şeyleri böyle ihtar edilmiş gibi, böyle ilham edilmiş gibi. Yani nasıl da aklıma geldi mesela ben bunlara işte karmati dedim mesela. Bak bu çok önemli yani. Turnayı gözünden vurdum. Haşhaşi dedim, turnayı gözünden vurdum. Mesela çok güzel hakikaten kan emiyorlar. Sülük dedim, turnayı gözünden vurdum. Evet. Gafil bilemiyor ki esas birisi onu gözünden vuruyor. Farkında değil. Arkasında sürekli belki kiramen katibinin yerlerine oturmuş, bağdaş kurmuş orada. Oh ne güzel diyor bu. Her dediğimi böyle mırıldandıkça işin doğrusu ben de böyle sevinçten, böyle sürurdan bayılıyorum yani. Efendim bu harekete de şeytanı bayıltma hareketi denir. Bu çok canı sıkılmıştır şimdi şeytanın. Bu misyonumu benim deşifre ediyorlar. Hademelerimi de deşifre ediyorlar. Evsafını söylemek suretiyle. Ben bunlarla çok uğraşırım. Zaten Kıtmir'le çok uğraşmasından da anlıyorum ben onu.